Selamlar değerli dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber Facebook'ta hesabınızda kullandığınız doğum tarihini nasıl değiştirebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle Facebook'a bu şekilde giriş yapıp menü kısmında en altta ayarlar ve gizlilik ve buradan sizlerle beraber ayarlar diyeceğim. Ayarlar dedikten sonra en başta Meta Hesaplar Merkezi'ne burada tıklayacağım. Burada tıkladıktan sonra alt kısımda kişisel detaylar bulunuyor hesap ayarlarında. Buradan kişisel detaylara tıklayacağım. Ve burada kişisel detaylarımda alt kısımda doğum günü bu şekilde bulunuyor. Buradan doğum gününe tıkladığımda burada doğum tarihi vermen sana yaşına uygun deneyimini sunmamıza yardımcı olur kısmı da bu şekilde gözüküyor. Burada bende şu an halihazırda girili olan doğum tarihi gördüğünüz gibi bu şekilde. Buradan ben öncelikle değiştirmek istediğim için düzenle diyeceğim. Düzenle dedikten sonra burada doğum tarihini değiştirmene son kez izin veriliyor. Bundan sonra doğum tarihini tekrar düzenlemek için beklemen gerekecek diyor. Yani onun için burada doğru doğum gününüzü girmeniz sizler için yararlı olacaktır bu aşamada. Buradan daha sonrasında ben doğum gününü buradan üstüne tıkladığımda burada tek tek tarih olarak, ay olarak, yıl olarak ve gün olarak belirleyebiliyorum. Burada daha sonrasında işte hangi yıldaysa veya hangi gündeyse, hangi aydaysa buradan kendi istediğim gibi düzenleyeceğim. Burada mesela örnek veriyorum, bu şekilde düzenledikten sonra ayarla diyeceğim. Ayarla dedikten sonra tabii ki burada biraz, yani bu değişiklikten sonra tabii ki yeniden değiştirmek için biraz beklememiz gerektiğini burada aşamada unutmayın. Alt kısımda kaydet diyeceğim. Kaydet dedikten sonra burada diyecek ki doğum gününüz seçmiş olduğunuz gibi bu tarihe ayarlanacak. Doğum gününüzdeki değişiklikleri onaylamak istiyor musunuz diyor. Burada onayla dedikten sonra artık hesabınızdaki bulunan geçerli doğum günü artık burada değişecek ve yeni doğum gününüzü artık hesabınızda kullanmaya başlayabileceksiniz. Dediğim gibi bu kadar basit bir şekilde Facebook'ta doğum tarihinizi düzenleyebiliyorsunuz. Eğer yanlış girdiyseniz daha sonrasında dediğim gibi tekrardan doğum tarihinizi düzelterek artık kullanabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere Facebook'ta doğum tarihinizi nasıl değiştirebilirsiniz veya düzenleyebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Eğer videomuz işinize yaradıysa bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bize destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlarda belirtirsiniz. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.